Sessizlik. Öğreniyorsunuz, güzel. Başlayalım. Bu ne yapmış?
Hakim Bey sen hesabı öde, ben sana sonra atarım demiş.
60 mı?
Atmamış hakim bey, nerede?
Ya nakit yoktu üstümde, hem unutmuşum sonra. Yaz. Bundan sonra nakit para taşıyacak ama sadece bozuk para taşıyacak. Ben bir çuval bozuk para taşısam ne olur? Ne alacağım bozuk parayla?
Hadi hadi.
Gelme kadın artık, gelme. Ne yaptıysan yapma artık ve gelme ya.
Vallahi bir şey yapmadım.
Söyleyin ne yaptı, söyleyin.
Dur bak sana kimi vereceğim deyip en alakasız akrabayı telefona ver.
Ya iğrenç bir şey bu ya. Sen konuştuğunu bilmezsin, konuştuğun seni bilmez. Niye yapıyorsun diyeceğim.
Hoşuma gidiyor.
Diyeceksin. Yaz. Bir ay boyunca günde 2 saat yengesiyle telefonda konuşacak.
Ay yapma kız, hayır o bize büyü yaptı, onunla telefonda konuşulur mu?
Hiç beni bağlama.
Şeytan görsün yüzünü.
Bu?
Efendim ne anı anlatılırsa o da bir şey mi diyerek daha abartılısını anlat.
Oğlum niye yapıyorsunuz bunu? Susup dinlesene.
Hakim Bey ben bir sefer susup öyle bir dinledim ki.
Yaz. Bu herif bir ay boyunca anı anlatmayıp Yusuf Güney'in astral seyahat anılarını dinleyecek.
Yapma.
Yaptım bile.
Hakim Bey yapmayın, gözünüzü seveyim, elini saf, başka ceza yok mu?
Hadi hadi.
No, Hakim Bey ne olursunuz yapmayın.
Ağır oldu.